Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber scooter deniyoruz. Kardeşimle beraber.
Bu ablamla birlikte scooter hem de aynı scooter.
Ben kardeşime hemen göstereyim. O da beni göstersin. Ben de buradayım. Evet. İki kanaldan da çekiyoruz. Böyle güzel. Bunları açacağız. Hazır mısın?
Başlayalım mı?
Hadi. Şöyle ben göstereyim.
O sesi ne kadar çoktu ya. O benden çıktı.
Evet, seni de ayarlayalım.
İşte.
Ayarladım.
Benden bir tanesi eksik mi?
Yok, bence değil.
Seninkiyle aynı mı? Şimdi insanımız, insanımızla scooter aynı mıymış?
Açtım.
Evet, birleşik. Birleşikmiş.
Şimdi ben önce şu yazılara bakmak istiyorum.
Ben gözlüğünü taktım. Bakın ters taktım.
Çok güzel.
Çok güzel. Ters mi düz mü belli olmuyor arkadaşlar, ters.
Çok güzel bence.
Şimdi kızımızı süsleyeceğiz. Biraz eşyası var, onları kullanacağız. Kahvemizi eline verelim.
Ben şöyle bir şey yapmak istedim.
Ne?
Hani burada love yazıyor ya.
Evet.
Böyle yapmak istedim.
Love. Ben de şurada bunu yapıştıracağım arkadaşlar insanın üstüne şöyle. Havalı bir kız olacak. Hem de şortuna yapıştıracağız.
Elimde kaykay olan kız.
Böyle. Tişörtüne çok renk koymayacağım. Bir tane beyaz bir renk kullanacağım. Şöyle bebeğim arkadaşlar. Gören arkadaşlarımız, başka bir arkadaşlarımız gelmediyse bir tane daha çekebiliriz. Hemen de burada olurlar.
Ve arkadaşlar beni şuradan takip etmeyi unutun.
Ya bu kızın da eşyası çok az. Değil mi?
Bence de çok az.
Hiç üstü yok.
Şöyle.
Ya şu kahveyi elinden çıkar.
Çok güzel yani. Çıkartamıyorum. Kızı çıkartalım mı?
Kızım tamam. Nereye koyacağız kızı? Bu benimkisi.
Ama
Ben buraya koyabilirim. Bu benimkisi.
Arkadaşlar zaten bunları böyle çıkardıktan sonra izleri böyle biraz belli oluyor.
Ben başka bir yere koyabilirim.
Tabii görenler için.
Buram var. Burası benim.
Şöyle gösterebilir miyim? Kardeşim böyle yapmış kızı.
Daha bitirmedim.
Buraya tarihini koymuş. Benim tarihime uyumlu. İkimizin de tarihi aynı galiba. Öyle gördüm.
Evet, aynı.
Aynı saniyede, aynı dakikada yapılmış.
Ben
Böyle anladım.
şimdi kızımızın üstünü çıkartacağım ve yeni bir tarz yapacağım.
Arkadaşlar burada minik noktalar var. Asla bakar mısın? Işıktan görebiliyoruz ama kamerada belli olmuyor. Baksana bir.
Evet. Kameramız çünkü çok açık renkli.
Yağmur yağmış gibi. O zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim mi?
Hayır, ben bitirmedim.
Devamını gelmek istiyorsanız ve bir sürü scooter almamı istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Leyla.
Sizi buradan selamlıyorum ve hoşça kalın. Seviyorum.
Şurada.